Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ee, Monster, evet Monster High High'ın doğru mu telaffuz ediyorum?
Monster High. Evet.
Monster High'ın e, şöyle arabası ve şöyle göstereyim. Oyuncak bebeğini açacağız. Zeynep sen de göster, şöyle tut.
Şöyle.
Evet, şöyle arabası var. Çok güzel. Evet.
Arkadaşlar ama ama bak burada burada ikili yapmışlar. Camları istemişler. Biz de bir tane aldık. Babamla birlikte bir tane almak istedik.
Evet.
O yüzden biz de bir tane aldık.
Bu sanırım set olarak geçiyor. Yani arabayı alıyorsun. Yani bebeği de yanında alırsan bindiriyorsun işte. Evet, şöyle son bir kere daha gösterelim. Zaten açacağız şimdi. Evet, böyle. Zeynep makas.
Makas işte burada.
Evet. Ben arabayı açacağım. Zeynep de bebeği açacak.
Evet, çünkü arabayı açmak çok zor. Bekleyin.
Şuradan.
Biz yani habire video çekiyoruz da
<laughs>
biraz komik ama. Annem bile şaşırıp gözlerine bakıyor.
Arkadaşlar bayağı bir para tutmuş. Yani bayağı bir para vermişler.
Evet.
Zeynep artık kaybetmezsin diye düşünüyorum.
Ben de. Çünkü bu bayağı yine.
Yani.
Makas lazım bana.
Şuradan neden buradan açtıysam.
Bu arada ben açamıyorum arkadaşlar.
Hı. Zeynep yardım edeyim mi? Biraz zor açılıyor.
Tamam.
Evet.
Güzel bir arabamız var.
Çöpleri bak yere koy. Şöyle. Evet, böyle. Şurası fosforlu böyle led ışık gibi bir şey.
Ha, açtım.
Bayağı güzel cidden. Bak. Zeynep bak ama açılacak yerden aç. Ha bak şuradan bak. Açacak yer var bak. Hı. Bekle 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 bekle.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım aslında. Çünkü heyecanlı şeyleri çok severim.
Hı. Atır. Ne yapıyorsun Zeynep? Telefonu doğru. Evet, şu plastikleri de keselim.
Arkadaşlar bu arada e, oyuncağım çok güzel işte.
Evet.
Ablamla birlikte paylaşacak oyun, oyuncak aldım ben.
Patronunu keseyim.
Şöyle. Araba çıktı sanırım. Evet, araba bayağı. Şimdi bunları çıkartacağız.
Abla.
Heh.
Çıkarır mısın? Biraz yardım et.
Bekle. Zeynep, arabayı çıkartmak aslında kolaymış. Şöyle bir dakika göstereyim. Şöyle arabamız böyle. Şimdi yine bir yardım edeyim.
Onun plastikleri var.
İrem, şey İrem dedim. Zeynep şuradan kes işte ya. Bak ipleri var burada.
Elde. Elinde de var.
Bir dakika. Tamam, onu sonra çıkartırız.
Ayak. Arkadaşlar işte Monster High'ın filmi çıkmış. Öyle işte ben de Monster High gibi güzel olmak istiyorum. Ama Monster High habire.
Ark. Bakın şurada yazı var. Arkadaşlar ben eskiden Monster High'ı çok izlerdim. Hatırlıyorum da. Yani çok izlemezdim de yani izlerdim. En çok My Little Pony izlerdim.
Arkadaşlar bu arada e, elleri dans edebiliyor.
Hı hı. Bir dakika şunları Zeynep bir dur bir şunları çıkartalım.
Çok heyecanlı bir bebekmiş bu.
Evet.
İyi kalmışım değil mi abla?
Evet bence çok güzelmiş. Zeynep gerçekten güzel bebek seçmişsin.
Ben ah. Teşekkürler. Barbie'den birçok sıkıldık değil mi abla?
Evet ya. Barbie'ler biraz sıkıcı. Artık sıkıldık.
Zaten çok Barbie'm var. Asılma bence. Yırtılır. Zaten yine aldık değil mi?
Bekle. Ama çıkartamam yoksa. Zeynep şunu atar mısın?
Bunlar ne?
Niye çıkmadı ya? Başka? Abo varmış bayağı. Bayağı bir. Arkadaşlar dur bir dakika. Biz bunu açalım. Ondan sonra size şey yapacağız.